Hep paltoyla geldim ya.
Simge.
Bir de abiyeden korktuğum için böyle bir şey yaptım.
Ayakkabılarını görebilir miyiz İnci? Ayakkabılarını.
Ayakkabı.
Görmeyeydik iyiydi. <laughs> Tulumunun rengini ve bandananın rengini birbirine çok uyumlu buldum. Çantanın da aynı şekilde. Ama sanki sen daha önce böyle bir şey yaptın mı? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok.
Bu tarz bir şey, böyle bir yaka üstü şey.
Yani böyle bir yaka giydim de çok desenli bir...
Değil mi? Altı etek mi vardı uzun?
Hayır, çok etnik desenli bir pantolondu.
Sanki buna çok benzer bir şey yaptın diye hatırlıyorum. Senin tarzın bu zaten yani. Bu tarz giyinmeyi seviyorsun.
Yazın giyerim, evet.
Ayakkabılarını hiç sevmedim. Alakasız buldum kombininle. Bir de kulağındaki küpeleri hiç beğenmedim. O kadar. Onlar dışında.
Teşekkür ederim.
Peki Berna'dan bir yorum alalım.
Ben iyi bir retro yorumu olduğunu düşünüyorum. Ayakkabılarından ben de emin değilim ama genelde pek emin olduğum bir şey olmuyor ayakkabı maalesef. Onun dışında eksiksiz buldum ben.
Eksiksiz.
Evet, yani benim bildiğim retro kafasında bandana, okey bu yaka.
Hakan Bey beni böyle görmek istediğini söylediği için yaptım zaten.
Ha, öyle mi? Bandana hiçbirimiz kullanmadık daha önce. Tebrik ediyorum. Halka küpe benim bildiğim retro yorumuna çok uygun. Atıyorum boynuna bir şey taksam bence fazla olacaktı. Çünkü çantanın püskülleri zaten orada şık şık şık.
Söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Siz ikiniz birbirinizi hiç eleştirmiyorsunuz.
Yo, çok eleştiriyorum ben onu.
Kesinlikle. Çok güzelsin, çok harikasın, çok... Ya bir tane ne olur ya Allah için yani.
Sen eleştirir misin o zaman?
Bir tane. Hani hayır.
Atladığım ne nokta var?
Şimdi her
Eleştirmem gereken ne vardı?
Senin trench coat'u bulduğun gibi o da ayakkabıyı buldu mesela.
aynen yani şimdi ben izliyorum her seferinde.
İzlediğinde sen de kendini Pelin'e öyle bulacaksın.
Şimdi çok az kişi kalınca kimin kime ne yorum yaptığını ve ne amaçla yaptığını artık anlıyoruz. Hani burada bir maksat var demiyorum ama iyi arkadaşlı olduğunuz için tabii ki sevebilirsiniz birbirinizin tarzını.
Hayır, zevkler zaten aynı oluyor.
Bak bir kötü niyet aramayın altında söylediğimin ama çok fazla bariz oluyor artık.
Tabii.
Sen çıktığında o sana sürekli çok iyi, çok iyi, çok iyi ve Öykü Hanım diyor ki bu sefer sen İnci demek zorunda kalıyorsa ki tek tek mi öveyim, hepsi güzel.
Sen de yapıyorsun ama.
Şimdi sen de aynı şeyi ona yapınca çok dikkat çekiyor. Yani eleştireceksek herkese açık eleştiri olsun. Mutlaka eleştirecek bir taraf vardır. Çünkü burada konuşurken eleştirmek üzere bakıyoruz.
Buldu işte o da.
Ama hiçbir kıyafetinde eleştiri bulamayınca da dikkat çekiyor hiçbirinde ama.
Konuşabilir miyim?
Peki Berna.
Bence o senin algınla alakalı bir şey.
Algımla değil gerçekten hiçbir kıyafette yok ama.
Yani o zaman bunun hiçbir kıyafette yok diye böyle iddialı bir şekilde ortaya gelirsin. O zaman önceki bütün programları izleyip ha gerçekten eleştirmişim.
Ben son 2-3 gündür bahsediyorum. Son 2-3 gündür kesinlikle yok.
Berna'ya bak.
Ben devam edebilir miyim? Yani haksız olduğunu düşünüyorum.
Tamamla çabuk ama çabuk.
Bitiyor mu?
Zaten eleştirdiğim bir noktası var.
Ya ne söyleyeceksen söyle.
Ayakkabıları. Onun dışında benim de sevdiğim, benim de giymek istediğim bir tarz olduğundan dolayı İnci'nin tarzını da beğeniyorum. Mesela senin tarzını beğenmiyorum Gizemciğim ama İnci'nin tarzını beğeniyorum. Bu sebepten dolayı benim bakış açımdan bu bence eksiksiz bir kombin.
Bunun dışında
Yani ben de bu görüşümü savunurum.
Geçen gün senin o morlu kombinin de benim için öyleydi tamamıyla.
Çünkü sürekli birbirinize al gülüm ver gülüm seni beğen.
İnan bana Richie Rich'le sen gibi değiliz.
Ya okey.
Peki.
Ne gibi değilsin?
Richie Rich'le sen gibi değiliz.
Hiç öyle değil. Vallahi çatır çatır eleştiriyoruz birbirimizi.
Hazır mısın?
Tabii.
Geçebilirsin. İnci Pars, ayakkabı 120 lira, çanta 180 lira, tulum 280 lira.
İnci, bakıyorum bakıyorum bir şey hatırladım ben. Bu konsepte çizgili bir pantolon giymiştin, doğru mudur?
Yani çok farklı bir pantolondu Neslihan'ın, desenli. İki ayrı parçaydı o. Bu tulum.
Evet ama üstü aynıydı. Aynı, gene böyle düşüktü.
Evet.
Hatta ben de sana bunun altından şu anda ne giydin ayakkabı? Bak.
Sandalet giymem mümkün değildi bunun altına.
Hay hay bakayım yani gene aynı yolda mı gidiyorsun?
Mecburdum.
Anladım. Ben de
Yüksek topuklu giymeye mecburdum.
anladım. Ben de sana demiştim ki bu çok güzel bir pantolon. Bu pantolonu ziyan etme.
Hı hı.
Bu üstten de çok güzel. O geçen sefer giydiği, şimdi için demiyorum. Çünkü bir renk vardı, güzel bir çizgiler vardı.
Hı hı.
Hatırlıyorum.
Evet, etnik bir desendi, evet.
Beğenmiştim, aklımda kaldı pantolon, evet. O pantolonu da bir sandaletle plajda, deniz kenarında, bir tatil köyünde, bir kumsalda giyebilirsin dedim.
Hatırlıyorum.
Bu da aynı. Üstünden 3 hafta, ilk hafta falan da yanılmıyorsam. Aynı. Değişik bir şey yok. Niye yaptın bunu İnci?
Ben tabii ki öyle düşünmüyorum Neslihan Hanım.
Aynı kıyafet. Yani benim için aynı omuz, aynı bol.
Yani tabii ki ben öyle düşünmüyorum diye.
Biri desenliydi, bu desensiz.
Hakan Bey'le o gün konuşmuştuk. Böyle bir şeyi şöyle şöyle yaparsın, şöyle kullanırsın. Ben seni öyle görmek isterim İnci diye. Ve bu bir tulum ve aynı olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi bak, tamam. Tulum veya tek parça ve beni fark etmez. Bana verdiğin intibadan bahsediyorum.
Anladım.
Ben her zaman ne diyorum? Bir şey döndüre döndüre giyin ama burada değil.
Hı hı.
Dolabınızda bir şey varsa onu değerlendirin. Bir başka üstle, bir başka altla. Ki çoğu zaman yapıyorum, döndürüyorum. Beğendiğim bir şeyi bir kere giyip atma lüksüne zaten sahip değiliz.
Kimse değil tabii ki.
Tamam mı?
Biz izleyen seyircilerimiz de değil tabii ki, evet.
Ama bu platformda bundan 3 hafta evvel giyip bir de böyle çok göze batan bir pantolon, bak nasıl aklımda kalmış.
Aynı olduğunu düşünmüyorum ve dinleyip uygulayıp geldiğimi düşünüyorum. O yüzden yaptım böyle bir şeyi.
Peki
Ve inanın bana Kıbrıs'ta biz akşamları topuklu ayakkabılarla, yani beni izleyen buradaki bütün benim yaşımdaki arkadaşlarım bütün yaz böyle giyiniyoruz. Onun doğrusunu uygulamak için böyle geldim.
İncicim, ben sana bak, ben sana Çirkinsin, kötü giyindin. Her şey böyle bir laf etmiyorum.
Yani tabii ki. Biliyorum tabii ki Neslihan Hanım.
Çok güzel. Git Kıbrıs'ta bir otelin terasında otur, kahveni iç, püfür püfür.
Tabii tabii tabii.
Şahane bir kıyafet. Hatta omuzunu kapa, güneş gelmesin, fazla da omuzların yanmasın.
Teşekkür ederim. Akşam gibi söyledim.
Filan. Ha peki güneş battı, okey. Gündüz de oturabilirsin. Öyle bir kıyafet bu. Günün akşamüstü yelpazesinde giyebileceğim bir kıyafet.
Teşekkür ederim.
Ama ben bu kıyafeti sen de burada başka bir renkte gördüm. Burası neresi?
Ya benim bugün giyecek çok başka, çok güzel, çok iddialı bir sürü şeyim vardı. Çok korktum. Ciddi anlamda korktum.
Ama İnci, farz et ki Allah aşkına ne olur.
Bugün de burada üzüldüm. Tamam işte size
Burada kimse yok şu anda. Ne olur bak merak ediyorum lütfen bir saniye lafımı bitir.
o yüzden söyle bir şey.
Kimse yok, ekran yok, kamera yok, izleyici yok. Biz seninle baş başa bir odada oturuyoruz.
Evet. Evet.
Ben de sana bunu söylüyorum.
Söz siz dün
Ne diyeceksin bana? Aynı kıyafet değil mi? Ne olur söyle.
bana hiç dinlemiyorsunuz İnci dediniz.
Evet.
Bugün hepinizin ortak fikrini uygulayıp gelmek istedim.
Tamam ben sana...
Yine mini bir etek, dar pantolon giydim Neslihan Hanım ben burada. Çok zayıfsın, giyme dediniz. Etek giydim geldim. Hep etek giyiyorsun, hep çizme giyiyorsun dediniz.
Çünkü çizmelerinin hepsi iğne topuk, böyle iğne de değil artık.
Şimdi Neslihan Hanım sizin bir tarzınız var ya mesela hani,
Neydi örgü örgü şiş topuk, şiş gibi böyle ya, onu çıkar birine batır öldürürsün. Böyle böyle. Ben dedim onu yumuşat birazcık. Anladın mı? Ya bu platformda aynısı. Evet benzeri, bu düz renk, öbürü çizgili. Tamam kabul, hepsini ediyorum. Böyle de çok güzelsin.
ama doğru kombinlemiş.
O gün de çok güzeldi ama bugün burada aynı kıyafet.
Arkadaşım benim elbisemi giyip geldi Neslihan Hanım. Sizi dinleyip doğru kombinledi. Evet doğru yapmışsınız dediniz. Bu platformda aynı elbiseyi giydi geldi.
Bugün çok güzelsin ama dediklerimi de unutmuş değilim.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de hep sizi sürekli o kadar net dinliyorum ki.
Ben senin için söylüyorum. Buraya saygıdan söylüyorum. Biz burada oturuyoruz, bizi saygıdan söylüyorum. Gene omuz açık, gene bir bol pantolon. Lütfen İnci.
Tamam. En ufak bir saygısızlığım olduysa özür dilerim.
Saygısızlık, saygıdan konuşmuyorum. Ben burada modadan konuşuyorum, ne olur.
Tabii, tabii ki.
Karıştırmayalım. Senin kişiliğinle alakası yok. Giydiğinden ben savaşıyorum burada.
Tamam.
İnci'yle alakası yok.
Çok iyi anladım.
Sizler başkasınız, giydikleriniz başka. Burada ben iki şeyle, elbiseyle savaşıyorum yalnızca.
Hı hı.
Sizden değil. Sakın yanlış anlamayın.
Tabii tabii tabii. Çok çok iyi anladım.